Selam arkadaşlar, bu videomda şu sakızın içinden geçiyoruz. Bu triplenmiş. İlk önce bunu ıslatalım. Önden bir ıslatma. Sonra üstüne birazcık sabun işte. Şöyle sabunladık. Oo, bitti mi? Şimdi ne yapacağız? Tühürü. Puh, kara köpek seni. Arkadaşlar sakız zor. Bir de şunu koy şuraya, dur elimi. Allah! Ha! Tamam, ben de yerine bir git. Dur, şurada şiir gücümüz var ya. Dünyanın en pahalı parfümü. Dünyanın en pahalı parfümü arkadaşlar. Babam aldı. 10.000'e mi ne almış herhalde. Lan nerede? Kamerayı tutacağım diye kaybettim. Lan he. Oğlum zengin markası da bir farklıymış. Sonra buna başka ne yapayım? Bunu şimdi birisine çiğnetirsem ne verirsiniz lan? Şimdi bunu birisine çiğnetirsem ne verirsiniz? Hı? Hı? Bunu çiğneyeceğim. Evet, çiğneyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çiğniyorum. Allah, kameraya ne oluyor? Adam ol lan. Adam ol. Çiğniyorum bunu arkadaşlar. Şu anda çiğnemek üzereyim. Arkadaşlar bir tuvalete gidip geldim. Videoyu durdurdum. Şimdi bu sakızı çiğniyoruz. Yemin ederim. Yemin ederim sakızı değiştirmedim.
Çiğniyorum. Çekiyorum kendimi. Dur. Çekemiyorum. Hemen şu aynadan destek alıyorum. Evet, çekiyorum. Sakızımız da burada. Evet. Alıyorum ağzıma. Dur dur. Oğlum. Dur ya, bunu tuvaletteki aynada yapmam lazım. Hemen gidiyorum oraya. Biraz karanlık oldu şimdi. Pardon. Evet arkadaşlar, sakızımız burada. Sakızımız burada. Alıyorum ağzıma. Bak göstereyim. Arkadaşlar çok kötüyüm. Ah.